Bak ben Amerika'da, bu güzel bir anı. Yaz bakayım bunu. Amerika'da ben Amerikalıları çok siken. Amerikalı salak arkadaşlar. Bunu hala söyledim. Amerika o kadar büyük bir ülke ki genel halk salak ama o kadar fazla insan var ki çok akıllılar çıkıyor. Yani Amerikalılar aslında salak özünde. Six Flags'e gittim abi. Six Flags bu bunların panayır gibi bir şey. Yani roller coaster var. Panayır yerleri falan var. <clears throat> Ee, bayağı güzel şeyler var abi. Yo, what the fuck. Neyse. Ee, abi ben oraya panayıra gittim. Roller coaster'ların hepsine bindik. Bilmem ne yaptık. Panayır oyunu oynayalım diyorum. Ama param yok. Yani yanıma biraz nakit para almıştım da hani harbiden on, on dolar mı on beş dolar mı ne almıştım yani para almamıştım resmen. O zaman dolar bir nokta dört üzücü bir şekilde. Ee, nakit para yok yanımda. Kredi kartı var ama şey panayırlar da kredi kartı kabul etmiyor. Ee, sadece nakit para kabul ediyor. Ee, dolar bir dört olduğu için götüme güveniyorum. Kredi kartımdan dolar çektim. Düşün. Yani çünkü işlem ücreti bir, do- bir dolar. Bir dolar da para değil. Yani bir buçuk T L çekiyor. Çünkü yani para çekmiyor aslında. Yani düşün yani. Kaybettiğim para para değil aslında. Oo, öyle düşünüyorsun yani. Rahat. Şu an Türkiye'de çeksen yok olursun. Yani şu anda yapsan aynı hareketi batarsın direkt. beş dolar bile çeksen yok olursun. Neyse. Para çektim abi. Ee, o parayı çektikten sonra ee, kaçtı? elli dolar çektim galiba. elli dolar çektim diye hatırlıyorum. Ee, birkaç oyuna gireyim. on tane oyun. Ha, evet, on oyuna girecek kadar para çektim. İşte şey oynadım. Bu e, şişeler var. Şişelere şey atıyorsun. Yuvarlak halka atıyorsun. Tamamen para boşa gitti. beş doları nasıl çöpe atarsın izle hemen. otuz saniye. Tak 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 tak. otuz saniye bile on saniyede. Attım attım attım. Bok oldu hepsi. Çöp. Direkt çöp oldu. Ondan sonra başka bir şey oynadım. Orada da çöp oldu. Ondan sonra son beş dolarım kaldı bu arada. Hiç de bir ödül kazanmamışım. Her birinde de yok olmuşum. Çünkü hiçbirisiyle birisiyle kapışmıyorum. Tek başına oynuyorsun. Bunların hepsini tek başına oynuyorsun. En sonunda beş dolarım kaldı. Ama hiçbir şeyim yok. O beş doları da saklıyorum. Pardon, birkaç şey kazandım çünkü yani para verdiğin anda kazanacağın şeyler vardı. Ee, ya mesela şey vardı. Böyle hammer var. Hammer'ı vur, şey, çekici vuruyorsun. Ding yapıyor. En yukarıya vurursan pelerin alıyordun. Hatta o pelerin bak duruyor galiba. Bir dakika. O bacağım. Vallahi duruyormuş. Mutfakta duruyor. İki tane var bundan. Bir de bunda bunun bir de şeyi var. Flaşı var. Bak. Ben bunu beş dolara aldım. Yılan. Mutfakta duruyor bunlar.
Neyse. Ha bir de pardon. Ben o parayı niye çektim biliyor musunuz? Bak hatırlıyorum. O elli doları çekmemin sebebini söylüyorum abi. O elli dolar ben şu yüzden çektim. Basket şey yarışması vardı. Abi herkes basket atıyor. Yok, hiç kimse sokamıyor. Hiç kimse beceremiyor diyorum dedim yani ben filmlerden böyle görmedim. Herkes çatır çutur sokuyor bunları yani. Yani bu yanlış. Ben bunları tokatlarım dedim. Ee, gaza geldim. Girdim. Tokatladım bu arada. Yani çok iyi yapmadım. Çünkü en iyi yaptığında forma falan veriyorlardı. yirmi top atıyordun. yirmi topun onunu sok, beşine soktuğunda dandik peluş veriyordu şu kadar boyutta. on tanesini soktuğunda üçlükten atıyorsun. on tanesini soktuğunda e, da üçlükten atmıyorsun. Üçlü ikinci, ikilik yani şey e, serbest atış serisine çekmişler. E, on tane attığında basketbol topu veriyorlardı. on beş attığında da forma veriyor. on beş ve üstü formaydı direkt. Herhangi bir firma şey for, e, takım formasıydı. Ben on tane soktum. Top aldım. Sıkıntı şu, ben bu topu götüremezdim. Neyse orada topu kazandım. İlk beş dolarımın topu kazandım. Topu, topu kazandık yani. Oradaki en büyük gururum şu. Yendim. Yendim yani. Neyse. Yok o topu, o topu bıraktım orada. Onun şeyi de var. Ee, neyse o topu kazandım. Ondan sonra işte bu pelerinleri kazandım. Pelerin zaten yüzde yüz kazanma şeyi. Son beş dolarım kaldı. Yürüyorum. Ya bir tane de büyük hediye istiyorum. Millet böyle etra şey dolaşıyor. Ee, etrafta dolaşıyor abi. Bir tane adamda şey gördüm. iki metrelik dev bir muz rasta. Dünyanın en güzel şeyi. Dedim ben bundan istiyorum. Bunu kapışacağımız yerini bulmamız lazım. Dur hatta bulayım bir dakika. Aynen bak buldum. Buldum bu abi. Allah'ın belası bir şey. Bu. Ya boyut da bu bu arada yani maşallah var. Küçük değil yani cidden. iki metre harbiden. Böyle bir şey abi. Ben bunu gördüm. Cık, lan dedim ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum dedim abi. yüz elli dolarmış lan bu. Oha! Ben beş dolarla yüz elli dolar mı kazandım? Shit.
Bilmiyordum şu ana kadar. Bob Marley Faruk. Faruk. Neyse abi ben bunu işte ben oynamak istedim. Neyse gittim. Orada oyuna oturdum. Oyunda şöyle abi. Ee, oyunun kendisi de şöyle. Şimdi bir tane kol var. Ee, bir tane de bira bardağı var. Şey, şey sürahisi. Ee, tepeden musluk hareket ediyor random. Musluğa yani mu, bardağı musluğa getirip ilk dolduran kazanıyor. Şöyle bir şey var. Ben oynarken şeyi fark ettim. Sol sağ yaparken. Lag var. Yani sen sola doğru götürürken sağ yaparsan bir saniye sonra geriden geliyor şey. Bu e, bardak. Bunu ilkinde fark ettim. İlk olaydan. Ondan sonra ona göre hareket ettim. Yani döneceğini düşündüğüm zaman bir saniye önceden çeviriyordum. Tamamen takip ediyordum. Perfect takip ediyordum. Neyse yarış bitti. Ee, yarış bitti böyle tamamen. Yarış bittikten sonra dedim ki aa tamam yarış bitti. Ee, herhalde kaybettim. Kalktım. Adam hangi ödül istiyorsun dedi. Ben mi dedim? Ben kazanmışım. Benim şey parlamış, ben görmemişim. Dedim bunu istiyorum. Oldum beş metrelik şeyi. Yanımdaki çocuk da böyle üzülüyordu. Ona da basket topunu verdim. Basket topunu birisine çakmaya çalışıyordum zaten. Çocuğa da basket topunu verdim. Herkes mutlu olarak ayrıldı. Yok onu o basket şey o bananayı şey yaptım Türkiye'ye. İçindeki peluşta peluş şey ya böyle boncuklar var ya. O boncukları çıkardım. Türkiye'ye öyle getirdim. Ama içini doldurtmadım hiç. Ama evde duruyor. Bahçeşehir'de duruyor. Yani bananın kendisi içine böyle doldurabilirsem şeyle getirebiliyorum. Getirdim yani Türkiye'de o peluş şey banana. Altını deldim. Çok iyiydi ya. Elyaf değildi, elyaf değildi. Böyle topçuklar var ya küçük küçük plastik onlardandı. Elyaf mı onlar? Değil ya, elyaf değil onlar. Neyse çok komikti ama ya. İyi, iyi kazandık yani. Topu niye verdim? Oğlum top, topa ihtiyacım yoktu oğlum o yüzden. Topa ihtiyacım yoktu. Ne yapayım oğlum topu yani? Basket topu normal basket topu yani. Ba- şeyden Amerika'dan İstanbul'a basket topunu mu getireyim bavulda? Almanya'da bunu kazandım. Bir yeni delmeden paketleyip getirdik. Gümrük tip tip bakıyorlardı. <laughs> Güzelmiş.
Binip geliyor değil mi buna uçakta? Uçağa nasıl soktun oğlum onu? Benim öyle şey vardı. Interrail'e çıkmıştım. Paris'te yani bütün işte e, Paris son duraklardan birisiydi. Son duraktan bir önceki durak Paris'te. Paris'ten sonra şey Amsterdam'a geçtik zaten. Paris'te Disneyland'da ben ışın kılıcı aldım. İlk ışın kılıcımı oradan aldım. Abi Amsterdam uçağa biniyorum. Adam bunu sokamazsın dedi ışın kılıcını. Ben adama baktım. Dedim ki ben bunu iki ülkeden trenle sırtımda taşıdım. Götüme sokarım yine ben bu uçağa sokarım dedim. Yani çok çok nettim. Bakışlarımla onu anlattım herife yani. Yani ben bu ışın kılıcını o kadar uzun mesafe taşıdım ki umurumda değil dedim. Ve soktum. Götüme değil. Uçağa. İzin verdi. Dedim ben bunu yani Allah aşkına. Onu hemen hızlı bir tepede yıldız attım. <clears throat> Hızlı hızlı oldu o, önemliydi o. Türkçe mi dedim? Tabii Türkçe dedim, adam anlamadı, manyak herhalde deyip geçirdi.